Beşiktaş'ta kaos durulmuyor. Yıllık on milyon euroya yakın maaş alan yıldız isim Ciro Immobile şans bulamadığı için ortalığı karıştırdı. İşte Immobile'nin olay paylaşımı. Trendyol Süper Lig'in otuz ikinci haftasında Gürsel Aksel Stadı, nefesleri kesen ama kazananı olmayan bir düelloya sahne oldu. Beşiktaş, onuncu dakikada Rafa Silva ile öne geçse de, ikinci yarının henüz ilk dakikasında İsmail Köybaşı'nın golüne engel olamadı ve maç bir bir bitti. Bu sonuçla Ole Gunnar Solskjaer'in ekibi puanını kırk dokuza, Stanimir Stoilov'un Göztepe'si ise kırka çıkardı. Norveçli teknik adam İzmir deplasmanında gol umudu olarak Mustafa'yı sahaya sürdü. altmışıncı dakikada ise bu oyuncunun yerine Semih'i aldı. Ciro Immobile ise üçüncü seçenek konumuna düşerek yine yedek kulübesinde kaldı. İtalyan yıldız son dört lig maçında sadece elli üç dakika süre bulabilmiş durumda. Karşılaşmanın hemen ardından Immobile sosyal medya hesabında altın ayakkabısıyla çekilmiş bir fotoğrafını paylaşıp telefon bu mücevheri anılardan çıkardı notunu düştü. Deneyimli golcünün gecenin ilerleyen saatlerindeki bu nostaljik göndermesi forma şansı bulamıyorum serzenişi olarak yorumlandı. Geçtiğimiz günlerde Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı, Immobile gelecek sezonun parasını alıp gitmek istemez, o karakterde değil. Gelen sinyaller sezon sonunda ayrılacağı yönünde açıklamasını yapmıştı. Ancak otuz dört yaşındaki santrfor bir başka paylaşımında Beşiktaş forması benim için çok büyük bir anlam taşıyor. Gelecek yıl adına daha da motiveyim diyerek takımda kalma arzusunu açıkça ortaya koymuştu. Siyah beyazlı formayla bu sezon otuz altı resmi maça çıkan Ciro Immobile on beş gol, üç asistlik performans sergiledi. Buna rağmen Solskjaer, Göztepe deplasmanında bir kez daha farklı hücum rotasyonunu tercih etti. Beşiktaş puan kayıplarının ardı arkası kesilmezken taraftar iç sahada oynanacak kritik Fenerbahçe derbisi öncesi Immobile krizinin nasıl çözüleceğini merak ediyor. İstanbul'u sarsacak yeni gelişmeler ve Immobile'nin geleceğine dair resmi kararlar için gözler siyah beyazlı yönetimde. Süper Lig'in son bölümünde hem puan cetveli hem de kulüp içindeki formasyon savaşı çarpıcı başlıklar üretmeye devam edecek.